Ben Yalova'da Fatih Sultan Mehmet'te okuyordum liseyi. Lise çok güzel bir yer. Yani orada artık yavaş yavaş kendini tanımaya başlıyorsun. İnsanları tanımaya başlıyorsun. Artık ne istediğini düşünmeye başlıyorsun. Neden neler yaşadığını düşünmeye başlıyorsun. Üniversiteye nasıl karar verdim? Aslında çok zordu. Çünkü şartlar hep başarılı olman lazım, başarılı olman lazım, başarılı olman lazım, en iyi yerlere gelmen lazım, şunu yapman lazım, bunu yapman lazım. Herkese böyle söylüyorlar. Yani herkese diyorlar ki matematikte iyi olacaksın, sayısalda iyi olacaksın, bilmem neyde iyi olacaksın. Olmak zorunda değilsin. Ben de değilim, kimse değil. Önemli olan bence benim bildiğim, benim yaşadığım, gördüğüm bir insan neyi seviyorsa onda başarılı olmalı. Zaten sen sevdiğin zaman her türlü başarılı oluyorsun. Senin başarın kendi başarın oluyor. Spor hakkında başarılı olabilirsin, resim hakkında başarılı olabilirsin. Her türlü her şeyde başarılı olabilirsin. Ben ilk başlarda ne istiyordum? Psikoloji istiyordum. Doktorluk, doktorluk, psikoloji, hukuk. Bunlar en güzel, en iyi üniversitelere, en güzel bölümler, insanlara en muhteşem gelen bölümlerdi. Düşünüyorsun, düşünüyorsun. Ne olabilir? Evet, psikoloji yakın. Ama puanlara baktığında aslında sen çok çalışmıyorsun bunun için. Çok ders çalışmayı sevmiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Madem sen psikoloji istiyorsun, psikolojide insanlara yardım etmek istiyorsun. Bunun gibi insanlara yardım edeceğin bir bölüm seçebilirsin dedim kendi kendime. Baktım. Ne yapabilirim? Bölümlere baktım, araştırdım, neyi seviyorum, neyi sevmiyorum, elemeler yaptım. Hatta bunun için bir yıl bile bekledim aslında. Üniversiteye de başladım. Üniversite sınavına tekrar girdim. Ne yapabilirim bir bakayım kendime diye. Sonra bir girdim. Sonuçlar elime geldiğinde bir bölüm gördüm. Bu bölüm çalışma ekonomisiydi. İçeriğine falan baktım.
Bunu dedim, okurum ben, yaparım, başarırım. Başarı buysa, okumam gerekiyorsa, elime bir meslek alacaksam, yani toplumun dediği gibi eğer ben bir kurumda çalışacaksam bu tam kurumluk bir şey. Ben bunu yaparım. Hem istediğimi yapmış olurum, hem topluma ayak uydurmuş olurum. Eğitimimi alırken psikoloji alanında ilgim devam etmişti. Ne yapabilirim diye bakarken Cosmos Eğitim ve Danışmanlık'ta bu tür bir şeyin olduğunu fark ettim. Ve bu aşamada eğitimler almaya başladım Cosmos Eğitim ve Danışmanlık'tan. Bu eğitimlerde kendimizi tanıdık, etrafımızı tanıdık, insanlara nasıl yardım edebiliriz, neler yapabiliriz, evrene, dünyaya nasıl katkıda bulunabiliriz. Bunları öğrendik. Hala yapmaya devam ediyoruz. Birçok insana katkıda bulunuyoruz. Birçok insan bize katkıda bulunuyor.
Ayrıca asistanlısın Cosmos eğitim ve danışmanlığında.
Evet, ayrıyeten asistanlık yapıyorum.
Yani gelenlere destek oluyorsun.
Evet, destek oluyorum. Bölümden kastım ilk önce şunu söyleyeyim, üniversite çok şey katıyor. Ama sen üniversitede kendine ne kattığınla alakalı bir şey. Üniversite senin önüne gelip hani gel bunu yap, şunu yap, bunu yap. Üniversitenin sosyal medyada da çok döner bu aramızda. En güzel yanı kimse sana bir şey yap demiyor. Ama en kötü yanı da kimse sana bir şey yap demiyor. Çünkü alıştığımız şey bizim aslında şunu yap, bunu yap. Üniversitede sen atılacaksın, sen yapacaksın. Ne istiyorum? Spor yapmak istiyorum. Gidip spor kulübüne üye olacaksın. Ne yapmak istiyorsun? Tiyatroya gitmek istiyorum. Gidip tiyatroda kendini göstereceksin. Orada sen olacaksın. Çünkü senin ruhun oraya doğru çekiliyor zaten. Ben bölümümde ne yapacağım? Ben Türkiye'de ya da diğer ülkelerde de olabilir bilmiyorum. Çalışma hayatını düzenleyeceğim. İşveren, işçi, sendikalar da olabilir. Sendikalar da bu aralar çok hani düşüşte, çok şey yapılmıyor. İlk önce insan olarak kendimizi, sonra iş hayatında işçi olarak kendimize değer verdiğimiz için işçi olarak da kendi statümüzü belirleyeceğiz. Kendi haklarımızı elimize alacağız.
Nasıldır?
Bence başarılı bir kadın mutlu olan bir kadın olur ya. Yani mutlu bir kadın başarılı bir kadındır. Ne yaptığıyla çünkü mutludur. Kendini seviyordur, özgüvenlidir, çevresini seviyordur. Mutlu insan başarılı olur. Önemli olan mutlu olması. Kendiyle mutlu olması. Bulunduğu yerde mutlu olması.
Kadın nasıl mutlu olur?
Kadın nasıl mutlu olur? Kadın kendini bulduğunda mutlu olur. Yani kendini tanıyacak. İlk önce kendini tanıyacak. Bakacak neyi seviyorum, neyi sevmiyorum. Burada iyi hissediyor muyum? Burada kötü hissediyor muyum? Burada bunu yapmak istiyor muyum? Yapmak istemiyor muyum? Hayır demem gerektiği yerde hayır diyebiliyor muyum? O istediği için değil, ben istediğim için bu şekilde miyim? <laughs> Yani kendileri olmalarını istiyorum, mutlu olmalarını istiyorum. El alemi düşünmemelerini istiyorum.
Evet, öğrenci ve asla <laughs> öğrencilik hayatı bitmeyen bir öğrenci. Şimdi <clears throat> bir arkadaşım da aslında bahsettiği gibi lise gerçekten çok güzel bir yer. Her şeyin yeni oluştuğu ve yeni fikirlerin aklımıza geldiği, bunu hayatımıza geçirmek için başladığımız aslında ilk yer. Ve yani lise hayatınız boyunca ilk başta bir ne denir? Bölüm seçmeniz gerekiyor. Yani nedir bu? İşte sayısal diyorlar. Türkçe, matematik ya da dil bölümleri gibi. Ben tercihimi dil bölümünden yana kullandım. Ve bunu nasıl kullandım? Yani yurt dışı beni çekiyordu bir şekilde. O yüzden dedim yani bunu ancak dil bölümüyle yapabilirim. Ve lisede dil bölümü işte hiçbir şeyden anlamayan, <laughs> yani kolayına gelsin diye seçilmiş olarak bir bölüm olarak görülüyordu. Tabii bu benim için öyle değildi ama ya toplumun kararlarına biz biraz fazla yatkınız ya, o yüzden bu şekilde gözüküyordu. Neyse dedim ben hani seçeyim. Bir şekilde matematiği de kendim yaparak, çünkü bizim sınav sistemimizde Türkçe de yapmak zorundasın, matematikte, dilde. Yani matematik yapmayan bir şekilde arkalara atılıyor ki bu benim en büyük şikayetlerimden birisi. Ne yaptım? Bir şekilde kendim takviye etmeye çalıştım. Aynı zamanda müzikle uğraşıyordum. Ve bazı şeyler durumunda müziği geriye atmak zorunda kaldım. Ama bir şekilde tırmanarak, çalışıp çabalayarak bir bölümü kazandım. Bölümüm şu anda devam etmekte olduğum Fransızca öğretmenliği. Herkesten bölümümle ilgili şöyle duyumlar alıyorum. Hani Fransızca çok güzel bir dil. Ya nasıl yapıyorsun? Zor değil mi? Zor. Evet zor ama zora yüklediğimiz anlamlarla ilgili bu. Yani biri telaffuzda zorlanır, biri dili anlamakta zorlanır. Yani ya bir şekilde başarmak önemli olan aslında. Yani ne yapıyoruz işte? Şu zor, bunu şey yaparım, başarırım. Ama zor diye hiçbir şekilde kendinizi kısıtlamayın. Zor olan aslında bunun için eyleme geçmek oluyor. Yani lise aslında böyle biraz daha aslında eğlendiğimiz bir yer. Evet, hani bir şekilde hani esas çocukluğumuzu yaşadığımız yer diyebilirim. Esas gençliğimizi yaşadığımız yer diyebilirim lise için. Çünkü her şey çok toz pembe. Yani o toz pembeliği tabii yavaş yavaş <laughs> siyah çevirmeye çalışan bazı şeyler olacak. Bunlardan bazıları bazen bir arkadaşınız ya da bir öğretmeniniz olabiliyor. Benim öğretmenimdi. Ve hani Bana şöyle bir söz kullanmıştı o zamanlar. Hiç hiç unutmuyorum. Hala da aklımın bir köşesinde. Bana dedi ki, eğer bu netlerle devam edersen hiçbir bölümü kazanabileceğini düşünmüyorum. Ve bence biraz artık ilerlemen gerek. Aslında bu aşağı çekmekten çok bir insana gaz vermeli. Ve beni bayağı aşağı çekmişti bu. Yani benim için gerçekten zor bir dönemdi. Ama yine de ya atlatabileceğimiz bir dönem oluyor. Yani bunların hepsi geçici. Hiç o anki stresinize falan bağlı kalmayın. Çünkü eninde sonunda başarılı olacaksınız. Ya bu programın da aslında ana fikri bu bence. Yani başarılı ne demek? En önemli şey bu. Başarılı mutlu olmak mı? Ya da kendini gerçekleştirmek mi? Hani hepsi tek bir yerde toplanıyor. Hepsi kendimizde toplanıyor aslında. Hani bazıları diyor ki işte ya evet bunu okuyorsun ama ne işe yarayacak? Ataması bir. Hani mesela benim <laughs> bölümümün ataması bir. Evet ben bu bölümü bitirince ne yapacağım? İnsanlar böyle söyleyince hep tek bir şeye odaklanıyoruz. Bunun ataması bir, bunun ataması bir. Ama
Ataması bir ne demek peki? Yani ben biliyorum da bilmeyenler olacaktır.
yani biz bölümü bitiriyoruz. KPSS vesaire giriyoruz. Ondan sonra bir kişi atanıyor bizden. Hani <laughs> diğer öğretmenliklerden mesela 24, 53 vesaire ise bizimki 1.
Hmm.
Hem pandemide mağdur oldular hem pandemi sonrası mağdurluklarını devam ettirdiler. Bunlardan biri de benim. Ben Erasmus'a girdim, kazandım. Adımın orada yazdığını gördüm. Ama pandemi çıktı. Ben de hem pandemi durumunda hem de ya öyle bir durumda yine diyeyim. Ailemi bırakmak istemedim ve hastalıkların devam etme süreci daha nereye kadar gider bunu bilmiyordum. O yüzden iptal ettim. Ki aynı zamanda puanımın da düşmesini istemediğimden dolayı. Ardından <laughs> pandemi geçti. Tekrar başvurdum. Sonra fark ettim ki, daha doğrusu öyle denk geldi ve bizim bölümü göndermediklerini öğrendim. Sonra tekrar başvurdum. Yani hala vazgeçmiyorum ama. Tekrar başvurdum. Bu sefer de devletimiz ona para veremiyordu. Onun için gidemedim. Sonuç olarak gidemedim. Yani gidebilecek miyim? Belki Erasmus'la değil, belki başka bir şeyle. Yani böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Olacak bunlar.
İsteyeceksiniz, gidemeyeceksiniz, şöyle vesaire. Hiçbir şekilde bunların hepsinin başarısızlık olduğunu düşünüyordum. Hep düşündüm. Hazırlıkta kaldım. Bunun başarısızlık olduğunu düşündüm. O kadar çok şeyler üst üste bindi ki. Ama şöyle kendime baktığımda aslında bunu az önce de sorguluyordum. Bütün <laughs> buradaki ekip arkadaşlarıyla bunu sorguladım ama şimdi tekrar kendime dönüp baktığımda ben başarılı bir kadınım. Ben başarılı bir kızım. Çünkü ben kendimi buldum. Çok güzel bir soru. <laughs> Aslında birçok seçeneğim var. Atamam bir olsa da, bakın burada tekrar hatırlatıyorum. Birçok seçenek var. Belki atanarak Türkiye'de bir öğretmen olamam. Ama konsolosluk olabilir. Dil eğitim kursları olabilir. Özel dersler olabilir. Yine Fransızca gibi bir Latin dili birçok Latin diline bir açılım sağlıyor. Çünkü hepsinin kökeni aynı olduğu için diğerlerini öğrenmek daha kolay. Belki farklı bir dil daha öğrenirim, onun konsolosluğuna giderim. Bu arada hiçbir zaman öğrenmekten gocunmayın çünkü elinizde ne kadar çok şey olursa kâr. Ne olacak ki? Tek bir şeyde neden karar kılasınız yani bir sürü seçenek varken. Ben de şu an bunu yapıyorum. <laughs> Başarılı kadın, kendi istediğini yapan. Ne demek bu? İlla bir iş olmak zorunda da değil bu. Ya da aslında her şey bir işte olabilir şimdi. Buraya da takılabiliriz. Biri mesela, az önce de konuştuk bunu, pazarda satan bir teyzemizken biri resim yapmayı seven biri olabilir. Biri dışarıda gitar çalıp söylerken diğeri de işçi bir arkadaşımız olabilir. Başarılı kadın kendi ne istediğini bilen bir kadındır bence.